Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Gizli Geçitleri Bulmanın Yolları kitabını özetleyeceğim. Kitabımızın yazarı Mavisel Yener'dir. Bu kitap yüz elli bir sayfadan oluşmaktadır. Şimdi özete geçelim. birinci Bölüm bin dokuz yüz yetmiş dört. Fevzi ve ailesi gece yaşanan sarsıntıyla hızlıca evden çıktılar. Babası Mehmet Fikri Bey hemen anahtarları alıp İzmir Saat Kulesi'ne gitti. Gittiğinde kulenin dördüncü katının beş nokta iki şiddetindeki deprem ile yıkıldığını gördü. Sonra kulenin etrafında güvenlik şeritleri çekildi. Ertesi gün Saat Kulesi ile ilgili her şey ondan sorulduğu için Mehmet Fikri Bey'i karakola çağırdılar. Karakolda ona kulenin altında bir kapak taşı olduğunu ve üstünde L P F harflerinin yazdığını bilip bilmediğini sordular. Mehmet Fikri Bey bilmediğini söyledi. Eve gittiğinde oğlu Fevzi dedesinin verdiği kırmızı kapaklı kitabı okuyordu. Kitabın adı Gizli Geçitleri Bulmanın Yolları'ydı. El yazması bir kitaptı. Fevzi bu kitabı çok severdi. Ailecek yemek yediler. Sonraki günlerde Fevzi'nin annesi Mukadder Hanım'ın yakın arkadaşı Tılsım Akasya onları ziyarete gelmişti. Tılsım Akasya bir arkeologtu. Saat Kulesi'nin raporunu bilirkişi olarak üstlenmişti. Onlar konuşurken Fevzi kırmızı kapaklı defteri Tılsım'a gösterdi. Tılsım kitabın birazını okudu ve kitap eskidiği için Halil Efe'nin babası Mücellet Hasan Usta'ya vermesini söyledi. Fevzi olanları Halil Efe'ye anlattı. Beraber bunlarla ilgili hayaller kurdular. Sonra bir gece Halil Efe rüyasında ölen annesini ve bir çocuğun ona kırmızı kapaklı bir kitabı uzattığını gördü. Biraz korkmuştu. O sıralarda Tılsım Akasya sürekli aynı rüyayı görüyordu. Bir tane çocuk ona kırmızı kapaklı kitabı uzatıyor ve sürekli aynı şeyleri tekrar ediyordu. Aklınla her şeyi bilemezsin, sezgilerini de dinle. Bu rüyalarını, araştırmalarını günlüğüne kaydediyordu. Raporu teslim ettikten sonra İzmir'den ayrılıp Paris'e gitti. Orada arkadaşları Andre ve Roseli ile bu konu hakkında biraz konuştu. Paris'te üç gün geçirdikten sonra Andorra'ya gidecekti. Fakat Paris'teki üçüncü gününün sonunda bir anda ortadan kayboldu ve bir daha bulunamadı. Kayıp dosyası da çözülememiş olarak kapatıldı. İkinci Bölüm iki bin otuz beş.
Halil Efe bir gazetede köşe yazarı olarak genç bir arkeolog olan Perisu ile röportaj yapmak için Reyhan Pastanesi'ne gitti. Röportaj yaparken Perisu arkeolog olmasında onu etkileyen anneannesinin verdiği bir günlük olduğunu, bu günlüğün altmış yıl önce kaybolan Tılsım Akasya'ya ait olduğunu söyledi. Halil Efe Tılsım Akasya'yı tanıdığı ve ona ne olduğunu merak edip araştırdığı için günlüğü okumak adına izin istedi. Fakat Perisu reddetti. Perisu günlükte Gizli Geçitleri Bulmanın Yolları isimli bir kitaptan bahsedildiğini söyledi. Halil Efe buna şaşırdı ve o kitabı bildiğini söyledi. Bir sürede Perisu'nun araştırmalarından bahsettiler ve röportajı bitirdiler. Bu bilgileri babası Hasan Usta'ya anlattı. Babası bildiği bütün şeyleri anlattı ve kırmızı kapaklı kitapta adı geçen Dolunay masalcılarından biri olduğunu söyledi. Halil Efe seneler önce Fevzi kitabı babasına verdiği zaman su baskınında kitabın hamur olduğunu sanıyordu. Babası şimdi o kitabın o zaman evde olduğunu, sonra Fevzi'ye verdiğini, yani kitabın hala Fevzi'de olduğunu öğrendi. Halil Efe Fevzi'yi aradı ve buluşmalarını söyledi. Fevzi kabul etti. Halil Efe Perisu'nun anlattıklarından, günlükten ve kitaptan Fevzi'ye bahsetti. Birkaç gün sonra Halil Efe, Fevzi ve Perisu buluştular. Bu yaşananlar üzerine herkes bildiklerini anlattı. Daha sonra Perisu annesine gitti ve yaşananlardan bahsetti. Annesi Birce de bir dolunay masalcısıydı. Annesi hem Tılsım Akasya'yı tanıyıp hem de Gizli Geçitleri Bulmanın Yolları kitabını okuyanlarla bir araya gelip onlarla konuşmasını ve günlüğü okutmasını söyledi. Perisu eve gittiğinde tanımadığı bir e-postadan mesaj gelmişti. Lunam plena fabulator. Mesajda yeni nesil L P F olduğu söyleniyordu. E-posta adresini kelimelerini ayırdı ve çeviriye sordu. Lunam plenam fabulator. Dolunay masalcısı. Baş harfleri birleştirdiğinde L P F oluşuyordu. Böylece Perisu şifreyi çözdü ve Dolunay masalcısı olduğunu öğrendi. Ertesi gün Halil Efe, Fevzi ve Hasan Usta ile buluşup bunu onlara anlattı. Hepsi Dolunay masalcısıydı. Hasan Usta bildiği her şeyi anlattı. Perisu Dolunay masalcısının bir görevi olarak kitabı Fevzi'den alıp kopyasını yazdı. Üçüncü Bölüm iki bin yüz seksen beş. on Aralık iki bin yüz seksen beş tarihi uyanış günüydü. bin dokuz yüz yetmiş beş yılından beri uyutulan on beş kişi Andorra'da uyandırılacaktı. Bunlardan on dördü gelecekte hastalıklarından kurtulabilmek için kabul etmişti. Sadece biri gelecekte araştırmalarını daha kolay yapabilmek için kabul etmişti. İsimleri mühürlü dosyalarda kilitliydi. Ama onun bir arkeolog olduğunu biliyorlardı.